Bir perşembe sabahıydı. Şaziment ile Ercüment alın yazılarına doğru yürüdüler. Bir otobüs durağında karşılaştılar. Bakışları buluştu. Ercüment'in kalbi eski moda bir lokomotif gibi vurmaya başladı.
Çup çup çup! Ya Rabbim.
Şazment'in ceylan gibi ürkek, deniz gibi cevelek yüreğinde ise bir keman çalmaya başladı.
Ah Tanrım.
Ve 20. yüzyılın en hızlı beş yıldızlı aşkı başladı.
Yıllardır seni aradım şarkılarda ve şiirlerde. Benimle paylaşır mısın hayatı ve ölümü?
Benim yüreğim de yıllardır senin için çarpıyordu.
Benimle evlenir misin?
Evet.
Adın ne?
Şaziment seninki.
Ercüment ama sen Ercü de bana.
Ercü.
Hadi gel bir hamburger yiyip geleceğimizi konuşalım.
Geleyim canım.
El ele uzaklaşırlar. Son.